Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ismimi söylemeyeyim. Ben
Takma isim tak.
ben Buğday. Ne bileyim, bir oyunda öylesin. Benim ismim Buğday. Ee, şimdi e, Buğday on yaşındayım. <laughs> Çok küçüğüm, minnacığım.
Bu arada kaç yaşında gözüküyor yani.
Ee, e, şahsen, şah, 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 şahsen, e, şahsen hafızlık okuyorum.
Şuna bir bakın.
O, e, beşinci sınıfa geçtim. Bu kadar, kendini tanıtalım.
Ben, e, biz bu arada patenliyiz. Patenliler olarak.
Benimki biraz yumurtaya benziyor.
Benim adım e, zaten normal adım vermeyeyim. Ama versem bir şey olmaz. Adım, takma adım Sıla olsun. Ya da buğday ve ekmek olsun.
Ay.
Benim adım da ekmek. Şimdi biz patenleriz. Bu tanıtma videosu. Dıt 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 dıt.
Ey.
Ben yaşım dokuz yaşındayım. Hmm, dördüncü sınıfa geçiyorum.
Bu kadar.
Evet, hadi gel kayalım. İlk önce şey yok.
Çok yoğun bir e, konuşma yapmadık açıkçası.
Bu arada çok uzun gözüküyor şu an ama çok kolay.
Evet, hatta arkadaşımız on saniye çıkabilir. Hatta ben de.
Bak şimdi on saniye tutun.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Evet.
on dört, on beş. Arkadaşımız on beş saniyede vardı.
Bir şey diyeceğim, bu kapı açılıyor mu? Açılıyormuş.
O kapı
Çaren yok. Tamam mı? Çaren yok.
bozuk olması daha iyi bence.
Dur sıra girsin diye. Tut tut tut.
Gösterme valla, bütün herkes, bütün herkes bize gelecek. İfşa olacak. Ya. Kendisi ismini sakın çekin. Kimse olmuyor.
Sitemizin ismi şey, ekmek sitesi olsun.
Daha doğrusu ekmek buğday.
Aa, ekmek buğday sitesi, evet.
Kırmızılara düşmemek ister misin?
Tey, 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 tey. Ayağında takır takır tukur ediyor.
Hangi?
Takunyayı biliyor musun?
Ya ah.
Aa, bunlardan nefret ediyor. Yoruldum. Öleceğim. Öleceğim. Hadi gel dönelim buradan bence.
Bence de.
Kay.
Ekmek vereyim abi. İşte bu.
Bir tane daha kankam var ama çok... Yani seviyorum, evet seviyorum. Çok bir şey yok. Yani herkesin çok bir şey yok. Öf, anladınız işte, seviyorum. Kankacığım kaldıramam gireceksin. Oy atladı reis. Reis atladı reis.
Atlayamadım değil mi?
<laughs> Bence tanıtma videomuz bu kadar olsun.
Olur kaç <laughs> kaç dakika sürdü sormasayıp.
Bye bye de. Bye bye.